Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda gene bir ürün incelemesi yapacağız. İnceleyeceğimiz bu üründe çok fonksiyonlu denilen bir ateş ölçer incelemesi olacak. Bu ateş ölçerimiz Jumper markasının bir ateş ölçeri. Ben internette araştırmalar yaptım arkadaşlar. Bu ateş ölçer ihtiyacım olduğunda gene o maziyi de anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ateş ölçer aramasında dikkat etmem gereken bazı şeyler olduğunu da fark ettim. Çünkü bunlarda çok fonksiyonlu olanları var ve fonksiyonsuz olanları da var. Kullanışımıza göre hangisi bize hitap ediyorsa aslında o ürünü seçmemiz gerekiyor. Bu ürünleri seçerken bebeğimiz olabilir, bebeğimizde kullanmamız gerekiyor olabilir veya normal bir ateş ölçümünde kullanmak istiyor olabiliriz veya bazı alanlarda ısı ölçümü yapmamız gerekebilir. İşte bu durumlarda seçmemiz gereken cihazlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü her cihaz aynı şekilde ölçüm yapmıyor. Modları kısıtlı oluyor. İşte bu cihaza da o yüzden ben çok fonksiyonlu ateş ölçer diyorum arkadaşlar. Bazı markalar vardı. Araştırmalar yaptım. Yaptığım araştırmalarda en çok satan marka Jumper'ı gördüm. Tabii farklı markalar da var. Yüksek fiyatlı satış yapan markalar da var ama hem fiyat hem performans olarak hangi ürün bana hitap edecek ona bakarken bu cihazı buldum. Aslında bu cihaz internette çok fazla yoktu. Jumper markasının farklı bir ürünü vardı. O bildiğiniz tabanca şeklinde olan ürünü vardı. Tabii o çok fonksiyonlu olmadığı için biraz araştırma yaptığımda üst modeli olan Jumper J P D F R dört yüz on model bu cihazı buldum arkadaşlar ve e, stoklara girdiğinde de hemen siparişini verdim. Tabii farklı markalarda gene uygun olarak satılan ürünler var. O ürünlerde de kıyaslama yaptığımda en az kötü yorum alan ve kullanışlılık bakımından da iyi olan ürün olarak bunu gördüm arkadaşlar. Birazdan detaylı bir şekilde incelemesini yapacağız. Bütün özelliklerinden bahsedeceğiz. Neden bu cihaza çok fonksiyonlu denilmiş ondan da bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk önce kutu içerisinden çıkan ürünler neler onlardan bir bahsedelim. Şöyle bir kutu içerisinde geliyor. Kutu küçük. Ee, üzerinde ufak tefek özellikleri de yazılmış arkadaşlar. Kutumuzu şöyle yan tarafa koyacağım ve kutu içerisinden çıkan iki tane de kullanma kılavuzu var. Burada ne şekilde kullanmamız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatmış. Tabii ben bunları sizlere elimden geldiğince ben anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve bir taşıma kesesi var. Bu kese kadife yapısında ve ağzından böyle iple büzgüleyebiliyoruz ve taşıması kolay olacak bir çanta. Güzel olmuş. Ee, bazıları ürünlerde plastik kapak şeklinde oluyor ama bu taşıma çantası şeklinde verilmiş. Ve bir de cihazımız var. Cihazımızın içerisinde kullanabileceğimiz iki tane pili de kutu içerisinden çıkıyor. Arka tarafta hemen göstereceğim. Şu şekilde A A A tipi denilen pillerden bulunuyor içerisinde. Yani bu kalem pillerin ince olan pilleri arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi kutu içerisinden çıkıyor. Şimdi bu cihazın özelliklerini sizlere daha yakından gösterebilmem için kameranın açısını değiştirerek, yani üstten çekim ile bütün modlarını göstermeye çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yakın çekimle cihazımızın hem özelliklerine bakacağız hem nasıl kullanılıyor ona bakacağız. Şimdi cihazımızın ön tarafında bir tane tuşumuz var. Bu ölçüm yapan tuşumuz. Sol yanında da tuşlarımız var. Bu cihaz hem santigrat hem Fahrenheit cinsinden ölçüm yapabiliyor. İşte bu tuş ile ölçümler arasında değişiklik yapabilirsiniz. Hafızaya aldığı, yani daha önceki yaptığınız ölçümleri görmek isterseniz buradaki tuşa basarak görebiliyorsunuz. Hatta ben hemen göstermeye çalışayım arkadaşlar. Cihazı şöyle uyandırıyorum. Daha önceki ölçümlerimiz neyse bakın birinci ölçümümüz derecesini veriyor. Bir daha basıyorum. İkinci ölçümümüz derecesini veriyor. Bu şekilde basarak diğer ölçümlerinize bakabilirsiniz. Fahrenheit cinsinden geçiş yapmak isterseniz gene hemen şöyle bir açalım. Bu tuşa bastığımızda ölçüm cinsini de değiştirebiliyoruz. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman işte arkadaşlar burada çocuk modu veya yetişkin modu hangisinde kullanacaksak, yani çocuğumuzda ölçüm yapacaksak çocuğun olduğu bölüme, yetişkin ölçüm yapacaksak yetişkin bölümüne geçiş yaparak ölçümümüzü buradan yapabiliyoruz. Şuradaki tuşta modlar arası geçiş yapıyor. İşte bu modlar neler? Her iki tuşta aslında mod geçişi arkadaşlar. Tabi burada çocuk mu yetişkin mi diye seçtikten sonra buradaki mod tuşuyla da alından mı ölçüm yapacağız, oda sıcaklığı mı ölçeceğiz, nesne ölçümü veya kulaktan ölçüm yapacaksak hepsinin arasında geçişlerimizi buradaki tuştan yapıyoruz. Şu anda şurada yukarıda gördüğünüz arkadaşlar ortam sıcaklığı ölçümü veya bir nesnenin ölçümünü yapmak için ayarlanmış bir şekilde. Bakın bastığımda hemen ölçüm yaptı. Nereye doğru tutarsak oranın ölçümünü yapıyor. Şu an ben şuradaki kutunun ölçümünü yapalım. Hemen onu da görelim. Gördüğünüz gibi ölçümünü yaptı, yirmi sekiz derece. Diyelim ki odanın sıcaklığını ölçeceksek havada bir boşluk yere ölçüm yapmak için basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odanın derecesi yirmi yedi derece olarak çıktı. Örnek veriyorum, petek ölçümlerini falan hani bazı sıcaklarının ölçümleri yapılıyor. Doğru ısıtma falan yapıyorum diye. İşte bu cihazın bu moduyla petekteki sıcaklıkları ölçebilirsiniz. Veya çocuğunuza süt hazırlamış, mama hazırlamış olabilirsiniz. Onun ölçümleri yapmak isterseniz tekrar açıyorum, gösteriyorum arkadaşlar. En baştaki bu yere geldiğimiz zaman buradaki ölçüm modu işte bu çocuğun mamasının veya hazırladığınız e, sütünün, suyunun ölçümlerini yapabilir. Ortam sıcaklığını ölçebilir veya herhangi bir nesnenizin ölçümlerini buradaki mod yapabiliyor. Şimdi mod değiştirelim tekrar. Buradaki tuşa tekrar bastığımda gördüğünüz gibi buradaki işaretin yeri değişti. Artık burada alından ölçüme hazır arkadaşlar. Alından ölçümü de yaparken dikkat etmemiz gereken şey iki kaşımızın arasında alnımızın tam orta noktasında ölçüm yapmamız gerekiyor ve aradaki mesafe şöyle üç santim civarında olursa yeterli. Ben şimdi kamera arkasında olduğum için gösteremiyorum arkadaşlar. Ve bir de ölçüm yapacağımız alında terleme veya bir ıslaklık, nem gibi bir şey olmaması gerekiyor. Daha doğru sonuç alabilmemiz için temiz bir şekilde olması gerekiyor alnımızın. Ben bir ölçüm yapıp sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu anda otuz altı nokta beş olarak ateşimi ölçtü. Mesafeyi dediğim gibi şu kadar aradan ölçüm yapıyorsunuz ve ben gene tenim üzerinde de bir ölçüm yapmaya çalışayım. Şöyle yaptığımda yaklaşık üç santim gibi bir mesafeden basıyorum.
Kolumdan da ölçüyor ama en güzel ölçüm yeri gene alından olduğu için burada bakın biraz daha farklılık gösterdi. Alından ölçümü de bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi geldik kulaktan ölçüme. Kulaktan ölçüm yapmak istediğimiz zaman da cihazı uyandıralım hemen. Buradan bastığımda kulak modunun olduğu yere, şuradaki ekrandaki yerimiz değişiyor zaten arkadaşlar. Kulak ölçüm yerine geçmiş oluyoruz. Burada gördüğünüz kapağı asılarak çıkartıyoruz. Bu kapağı çıkarttığımızda artık kulaktan ölçüm yerimiz de açılmış oluyor. İşte bunu kulağınıza, çocuğun kulağına birazcık sokarak ölçüm yapabilirsiniz. Tabi yetişkinlerde de oluyor. Şu ana kadar yaptıklarımızın hepsi yetişkin moduydu. Birazdan çocuk moduna geçtiğimiz zaman oradaki ibareleri de göstereceğim sizlere. Ölçümümüzü bu şekilde yapıyoruz. Hemen bir çocuk modunun olduğu yere geçelim arkadaşlar. Kapağımızı tekrar geri kapatıyorum. Bu arada bazı cihazlarda kapak açılış ve kapanışları bayağı zor olduğu söyleniyor ve kapakların düştüğü söyleniyor. Bu cihazda öyle bir sorunla ben hiç karşılaşmadım. Gayet güzel bir şekilde oturuyor ve çıkartırken de hiçbir şekilde zorlanmıyoruz. Şimdi şurada çocuk modunun olduğu yere geçiyorum. Bakın ekrandaki yerimiz de değişecek. Şu anda çocuk moduna aldığımda ekrandaki işaretlerimiz değişti. Gene aynı şekilde burada da bakın geçiş yapıyorum. Oda sıcaklığında herhangi bir şey olmadı. Çocuk yazısını göstermiyor. Çünkü bu çocukla alakalı bir ölçüm esnasında yapılacak bir şey değil. Tekrar yan moda geçtiğimde gördüğünüz gibi çocuk için alından ölçüm. Bir daha basıyorum. Çocuk için de kulaktan ölçüm arkadaşlar. Ekran renkleri değişebiliyor. Eğer ısı sıcaklığı normalde çocuğun olması gerekenden fazlaysa, sadece çocuk için değil, normal siz kendi yetişkin modunda dahi alından ve kulaktan ölçümlerde normal örnek veriyorum kırk dereceye geldiğiniz zaman, normal üzerine çıktığınız zaman ekran rengi değişiyor arkadaşlar. Şimdi onu bir test edelim. Ben bunu alından ölçüm moduna getirdim. Şimdi ağzıma tutacağım arkadaşlar. Ağız ısısı biraz yüksek olduğu için ekran nasıl bir uyarı verecek bakın. Sesi duydunuz. Ekrana da bakın rengi değişti. Az önce daha farklı bir renk yanıyordu. Şimdi bu ekran gittikten sonra tekrar bir deneme yapacağım. Normal şurada tenime tekrar tutuyorum. Bakın ekran ışığımız, evet, şimdi eski haline geldi. Yüksek derecede ölçü aldığı zaman, normalin dışına çıktığı zaman ekran, e, ekranda kırmızı bir renk olarak ışıklandırmayı da görüyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer sizlerin sorularınız varsa bu cihazla ilgili ben sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu cihazı kendim kullanacağım için aldığım için, yani çocuğumuz için aldığımız için bu cihaz bizde, biz biliyorsunuz reklam veya sponsorluk almıyoruz. Bu cihazı kendimiz kullanacağız. Ya bütün detaylarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Eksik kalan bir şey varsa onları da zaten sizler bana sorarsanız ben e, anlatmaya çalışırım. Bu arada yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına mutlaka bakın arkadaşlar.